Oynamak istiyorsan sen de katıl, ben beklerim.
Yo, haftaya babamdayım. Bizim çocuklarla oynarım. Bunları tanımıyorum.
Evde bile top oynardın, hoşuna gider diye söyledim.
Ziyanı yok. Ne yapayım? Ayrılmasaydım babamdan.
O ayrı şey, oynamam başka. Ayrılmayı ben istedim diye kızıyorsun bana. Açıklaması güç ama inan Can, mecbur kaldım.
Niye?
Şimdi sana anlatması kolay değil. Ama biraz daha büyüyünce hak vereceksin bana.
Nuran niye gelmedi yemeğe?
Evde değil, avukatla randevusu vardı.
Gecenin bu saatinde ne randevusu?
E gündüz çalışıyor kız.
Çalışıyorsa bunun öyle paydosu var.
Bilmiyorum.
Bilmek işime gelmiyor desene şuna.
Bana ne kızıyorsun canım?
Kardeşin de ondan. Onun saçmalığı bizi de lekeler. Daha kocasının nikahından bile kopmadan olmaz böyle şey. Hoş değil. Nuran dulluğa susadıysa bunlara dikkat etmek zorunda. Evimde kalabilir, tamam. Ama böyle münasebetsizliklere göz yumamam. Kulağını bük de bu son olsun.
Mersi. Zahmetiniz için teşekkür ederim.
Bu güzel gece için asıl ben size teşekkür ederim.
Çok naziksiniz.
Perşembe altı buçukta bekliyorum.
Peki, iyi geceler. İyi geceler abla.
Sana da.
Geç oldu, yatmadın mı?
Seni bekledim.
Neden? Anahtarım var ya, hem çocuk muyum ben?
Dul sayılırsın artık.
Ne olur dul sayılırsam?
Hareketlerine dikkat etmen gerekir. Avukatla konuşmak için gece yemekten başka zaman mı kalmadı? Herkesin gözü bizde şimdi. Unutma ki burası pansiyon değil.
Hakaret ettiğinin farkında mısın?
Saçmalık etmemen için uyarmaya çalışıyorum. Haydar'ı tanırsın. Bu konularda çok titizdir. Yemek işine çok sinirlendi.
Ama ben ne yaptım ki?
Yaptığın önemli değil. Etraf ne der?
Etraf ne der? On dört yıllık kocama eve metresini getirir, kimsenin gıgı çıkmaz. Ben bir gece soluk alayım derim, o muamelesi görürüm. Haksızlık bu.
Bağırma, komşular duyacak. Erkekle kadın bir değil. Bunu şu saçma boşanma hevesine kapıldığında da anlatmak istedik sana. Ama dinletemedik. Şimdi bazı şeylere katlanmaya mecbursun.
Boşanma avukatlığını boşuna seçmedim. Bal tutan parmağını yalar. Sen ticaret davalarında göbekli iş adamlarında olursun, ben güzel kadınlarla. Yeni müşterimi görsen gözlerin kamaşır. Kadın değil, afet. Ya. Tezgah kurmaya başladım. Geçen akşam yemeğe çıktık. Bütün lokantanın gözü bendeydi. Defterimdeki bütün dulları silip süpürdü. Ürkütmemek için fazla sarkmadım tabii. Az sonra gelecek. Heyecandan titrediğimi söylersem gülme. Hmm. Yahu bildiğin gibi değil. Haza sultan. Saraylara yakışacak bir kadın. <laughs> Bir de bendenize tabii. <laughs> Yalnız gözlerine bak Allah dersin. Aldatılmış kadın fitili sıkılmış sinek gibidir. Fazla zahmet gerekmez. Bugün değilse de gelecek sefere hesabı tamamdır.
Memlekette aklı başında adam kalmadı. Herkes her şeyi çirkinleştirmekle meşgul.
Aklıma geldikçe hala ürperiyorum.
Sen bizim şirketin hukuk müşavirini bul, senin avukat işini halletmesi için konuşayım.
Sağ olun.
Birisi soysuzluk etti diye dünyayı kendine zindan etme.
Beni düşündüren kızlarım. Lale onları bana karşı olta olarak kullanıyor.
Bütün boşanmalarda aşağı yukarı aynı şey oluyor. Çocuklar boşanmak istemeyen tarafın kozu olarak kullanılıyor.
Kızlarım beni sever ama annelerinin baskısıyla tuhaflaştılar. Lale'nin yanında dejenere olmayacaklarını bilsem benden ayrı kalmalarına katlanırım.
Mahkeme doğal olarak anaya verir çocukları. Ama bir ihtimal Sibel sana düşebilir. En iyisi ayrılıktan vazgeçmen.
Söylemesi kolay. Vazgeçmek cehennemde yaşamayı kabullenmem demek. Lale ile evliliğimiz alerji haline aldı. Dayanamıyorum artık. Tasfiye etmem gerekiyor.
Haklısın. Fakat sonuçlarını düşününce bu evlilik tasfiyesi değil, ailenin parçalanması oluyor.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Nermin yok mu?
Tülay hanımlara gitmişti, dönmedi.
Konkene oturdu mu dünyayı unutur. Saat kaçmış, evde koca beklermiş, yemek hazırlanacakmış. Aklına bile gelmez.
Yemek vardı zaten, bir de makarna ekledim.
Oh, ablam buldu kolayını. Yıktı sana mutfak işini, kendi oyuna. Yemekte de heykelin dikilir ha. Aslında bulunmaz bir kadınsın.
Ablam da güzel yapar yemeği.
Güzelden güzele fark var. Orhan aptalın biri. Ah, benim senin gibi karım olsa... işlerimi bile evden yürütürdüm.
Ablam geldi galiba.
Sana da bir kadeh koyayım mı?
İstemem, sağ olun.
Salata nefis. Elin ota değse lezzet kazanıyor.
Aman enişte, alay etmeyin lütfen. Yemek yapmasını ablamdan öğrendim ben.
Sonradan çıkan boynuz kulağa geçer derler. Sen ne dersin?
Emlakçıdan aradılar seni. Ev aradığını bilmiyorduk.
E, yeteri kadar yük oldum size.
Senin gibi yükün başımız üstünde yeri var. Alıştık sana. Akşamları işten dönünce gözlerim aranıyor seni desem yalan değil.
Çok naziksiniz enişte. Su alayım.
İnan her bakımdan marifetlisin. Plakiye bak, helme helme. Elinin teri veriyor herhalde bu yemeklerin tadını.
Emlakçıdan aradılar seni.
Bakıyorum da bir tek eksik yanını göremiyorum. Kocan olacak herif manyak mı ne?
İki odası, geniş bir salonu varmış. Fiyat da bayağı ucuz.
Ah, elim kolum bağlı olmasa neler demezdim ama.
Rahatça gezin. Anahtar üstünde kalsın. Çıkarken kapıyı çekersiniz.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Amma da uzattın ya. Sen karımsın. Öteki öteki.
Basit bir kaçamak yüzünden ne diye rahatını bozuyorsun? Deli misin sen?
O başka şey. Ben erkeğim, sen kadınsın. Üstüme yapışmadı ya, geçti gitti işte.
Onur karın doyurur mu? Aklını başına topla.
Kim iş verir sana? Çalışmak kolay mı?
Boşamakta kararlı mı? Orhan yani.
Bugün değilse bile gelecek sefere hesabı tamamdır.
O o zamandı.
Defterimdeki bütün dulları silip süpürdü.
Hata ediyorsun.
Ne sanıyor bu kendini? Tek başına sokağa bıraksan karşıya bile geçemez bu. Beceremez.
Tek başına kalacaksın.
Yapamazsın.
Beceremezsin.
Yapamazsın.
Tek başına kalacaksın.
Kim iş verir? Çalışmak kolay mı?
Beceremezsin.
Beceremez.
Beceremez.
Yapamazsın.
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 Beceremezsin.
Kolay mı çalışmak? Kim
Yapamazsın.
Tek başına kalacaksın.
iş verir sana? Beceremezsin.
Yapamazsın.
Yapamazsın.